Merhaba, ben Farah Yurdözü. UFO'lar, yakın karşılaşmalar, paranormal olaylar ve metafizik sırlarla ilgili yaşadığınız olayları, başınızdan geçenleri yorumlamaya devam ediyorum. Bunları paylaşmanız çok önemli çünkü biliyorum ki pek çoğunuz mesleki durumlar nedeniyle kendinizi tam olarak ifade edemiyorsunuz. Kısacası yanlış anlaşılmaktan çekiniyorsunuz. Çünkü metafizik olaylar herkesin hayatının bir parçası. Yani bir bilim insanı da olabilirsiniz, bir öğretmen de olabilirsiniz, bir kamuda çalışan memur da olabilirsiniz. Ama bütün bunlar sizin diğerlerinden farklı, diğer insanlardan farklı deneyimler yaşamanıza engel değildir. Evet, bugün bana yazan hanımefendi de bir hekim, bir doktor. Diyor ki, iyi günler Farah Hanım, bir süredir videolarınızı seyrediyorum. Bu da beni yüreklendirdi. Ben 56 yaşında yeni emekli olmuş bir doktorum. Dolayısıyla yaşadıklarımdan çok az insanın haberi var. Kendisi bir hekim olduğu için yaşadığı paranormal olayları, mistik olayları paylaşmaktan kaçınmış. Küçüklüğümde ve ergen yıllarımda bazı rüyalarım çıkardı. Bunlardan birinde 5-6 ay önceden 1980 devrimini ve sonra olacakları gördüm. O zaman 16 yaşındaydım. Üniversite, evlilik derken 30 yaşındayken uyku esnasında başımın arkasından başlayan oksipital bölge denilen yer ve beynimin içinden iki kaşımın arasına doğru uzanan elektriklenmeler başladı. Yaklaşık 6 ay kadar gittikçe artan dozda devam etti. Uyanıp başımı çevirince geçiyordu. Bir gece bu çok şiddetlendi. Beynim sanki manyetik bir alanda sıkışmış gibiydi. Arada eski radyo frekansları gibi cızırtılar oluyordu. O arada bir ses gelmeye başladı. Sana doğru yaklaşıyoruz. Sana kanalından ulaşıyoruz. Geldiğimizi sakın kimseye söyleme. Ancak bu konuşmalar esnasında korkunç acı duydum. Beynimden sağ kola yayılan uyuşma oldu ve gözümü açtım. Kolum hala uyuşuktu, sırt üstü yatıyordum. Bu nasıl bir rüya derken saate baktım, sadece 2 dakika geçmişti. Bugün gibi hatırlıyorum. Daha öncesinde saate bakmış, gece yarısını 25 geçe olduğunu görünce elimdeki kitabı bırakmış ve eşime iyi geceler dileyerek uyumuştum. Rüyayı görüp gözümü açtığımda ise gece yarısını 27 dakika geçiyordu.
O zamana kadar analitik düşünen deist bir insandım ve bu koca evrende tabii ki yalnız olamayız diyen gerçekçi biriydim. Şimdi çocuk yaştan itibaren bazı paranormal yetenekleri gelişmiş kendiliğinden ama sonrasında 30'lu yaşlarına geldiğinde zihnini ve fiziksel yapısını rahatsız eden bazı frekanslar araya girmeye başlıyor. Çok küçük yaştan beri Tibet aşkım vardı ve bir gün nasıl olsa gideceğim diye kültürlerini öğrenmek istiyordum. Budizme ilgim artmıştı. Budizmi felsefi açıdan inceliyordum. Birinin meditasyon yapmadan öğrenemezsin demesi üzerine 34 yaşında meditasyona başladım. Meditasyona çabuk giriyordum. Daha sonra meğer çoğunlukta olmadığını fark ettiğim düşünce olmadan durmayı ben normal halimde yaşıyordum zaten. Ama meditasyona başlamam bu başımdaki uyuşmalardan sonraydı. Meditasyonu bıraktıktan sonra yaşantımda değişiklikler oldu. Bu uyuşmalar devamında bazı rüyalar başladı. Başımın içinde ışık topları patlıyor, bazen gözüm kapalı odayı görebiliyordum. Evet, bu türlü deneyimler yaşayanlarda sıkça rastlanılan bir durum. Gözleri kapalıyken de bulundukları odayı görmeye devam edebiliyorlar. Yani demek ki fiziksel gözle değil ama üçüncü gözleriyle etrafı görmeye devam edebiliyorlar. Sesler de başlayınca epilepsi oldum diye nörolojiye gittim. EEG normal çıktı ve bir neden bulamadılar. Sonra vücudumdan astral çıkışlar başladı. Şimdi bir hekim olduğu için yaşadığı bu fiziksel sıkıntılarla epilepsi olduğunu düşünüyor. Tabii ki ayrıntılı bir muayene yapılıyor ve herhangi bir fiziksel sıkıntı bulunamıyor. Astral çıkışlarda ise uzaylılar kaçırıyor zannettim. O aralar televizyonda bu konular çok sık anlatılıyordu. Sonra öğrendim ki astral seyahat diye bir şey varmış. Bu olaylar daha çok sabaha karşı 4.30-5 civarında oluyordu. Bu durumu kabullendikten sonra zaman zaman ışıktan yapılmış 3 varlık görmeye başladım. Sadece biri benimle konuşurdu. Tabii sözcüklerle değil. Bir keresinde arada kalanlar diye bir yere götürdüler. Arada kalanlar diye bir yere götürdüler. Ben korkarım dedim. O yüzden sana farklı göstereceğiz dediler. Bembeyaz suratlı, ritmik hareketler yapan, yavaş yürüyen, donuk bakışlı bir sürü insan vardı etrafında.
Bir gencin onlardan daha renkli olduğunu gördüm ve yanına gittim. Bu genç sürekli ben ölmedim diyor, ritmik bir hareket yapıyordu. Karşısına geçtim, sevecen bir şekilde tamam dedim. Ve ben de onunla ahenkli aynı hareketleri yaptım. Bir süre sonra genç adam sevinçle ben ölmüşüm demeye başladı. O anda sanki yukarı tarafta kapı gibi bir şey açıldı ve genç oradan koşarak çıkıp gitti. O anda anladım ki orada ne aşağısı var ne de yukarısı. Anlatamayacağım bir mekan ve yoğunluk. Tabii bu deneyim burada yarım kalmıyor. Bunun bir de arkası var. Bir hafta sonra bir tanıdığının evine ziyarete gidiyor. Ve bakın orada neler oluyor. Ziyarete gittiğim bir tanıdığımın evinde büfede vesikalık bir resim gördüm. Vizyonda gördüğüm gencin resmiydi. Yani o arada kalanlar diye götürüldüğü mekanda gördüğü gencin resmini arkadaşının evinde görüyor. Şaşkınlık içinde kim olduğunu sorunca bir ay evvel askerde kendini tüfekle vuran yeğenleri olduğunu öğrendim. Evet, bir ay önce askerde intihar eden genç bir adam ve onunla ilgili bir deneyimi yaşıyor. Sonra kendimden iki tane gördüğüm rüyalar başladı. Diğeri de bendim ama çok farklıydım. Bir keresinde yukarıdan kendime bakıyorum, yatakta uyuduğumu görüyorum. Yani astral çıkış. Ve yanımdaki ışıktan varlıklara ben diğer beni göstererek bu rüyadan bir şey anlamaz, başka türlü anlatalım dedim. İki akvaryum var. Benim olan büyük ve çok güzel. Diğeri küçük, kirli, suyu azalmış. Bir arkadaşıma ait. İçinde yaşayan var mı diye elimi sokuyorum. Çıkardığımda kare şeklinde kapkara küçük bir şey elime yapıştığını görüyorum. Elimden söküyorum ama bakıyorum canlı. Atayım pencereden diyorum. Sonra yazık ölür ama deyip kendi akvaryumuma koymayı düşünüyorum. Sonra hayır acıma diyorum. Pencereyi açıp atıyorum. O an dışarısı uzay boşluğu oluyor. Dışarı uzanıyorum. Simsiyah giyinmiş, simsiyah atlarda ki atların gözleri kırmızı, kapişonlu bir sürü insan.
Dünyaya doğru geliyorlar. Bunlar da ne diyorum? Ben bunlarla tek başıma başa çıkamam. Haber vereyim. Geliyorlar diyorum ve uyandım. Şimdi bütün bunlar sembolik ifadeler. Belli ki bu doktor hanımefendiye bir şeyler anlatılmaya çalışılmış ve rüyalarında, vizyonlarında, astral deneyimlerinde bir eğitim verilmiş. Öncelikle intihar eden genci önce vizyonda daha sonra da fotoğrafını görmesi zaten bütün bu olayların gerçekliğini kanıtlıyor. Yani bütün bu olaylar sadece onun kafasının içinde değil, gerçekten bir şeyler yaşamış. İkincisi de akvaryum. İki ayrı akvaryum, kendisinden iki tane olması. Bütün bunlar bir ders niteliğinde. Neden iki ayrı akvaryum var? Neden biri kirli ve suyu az, diğeri temiz ve bakımlı? Bütün bunlar acaba insan doğasının pozitif ve negatif tarafları olabilir mi? Ve ikincisi, bir varlık eline yapışıyor, onu atmakla atmamak arasında bocalıyor ve attıktan sonra o siyah varlığı, canlı varlığı attıktan sonra karşıdan atlarla gelen, üstelik de gözleri kırmızı parlayan, yani biraz ürkütücü olan atlarla gelen yine siyah bir takım varlıklar görüyor. Bir keresinde uykumdan uyandım, evde yalnızdım ve kafamı çevirdim. Bembeyaz saçları olan, foton ışıklar saçan, beyazlar içinde çok güzel bir kadın gördüm. Sanki iç bükey bir aynaya bakıyor gibiydim. Gülümsüyordu ve müthiş bir huzur duydum. Ve sanki çok normalmiş gibi gözümü kapatıp uyudum. Şimdi bu da pozitif bir deneyim. Genelde sarışın veya beyaz tenli, beyazlar içinde gelen varlıklar pozitif varlıklar olarak değerlendiriliyor ama kaçırılmalar söz konusu olduğunda da, yani dünya dışı varlıklar tarafından kaçırılmalar söz konusu olduğunda bu ziyaretçilerin melezler olma ihtimali var. Melezler olma ihtimali var. Bu zamanlarda evdeki elektronik eşyaların bozulmasından bıkmıştım ve almamaya karar vermiştim. Evde şarjdaki telefonun bile şarjı bitiyor ve evde zaman zaman yanık lastik kokusu gibi bir koku oluyor. Sonra o koku değişip karanfil, gül veya vanilya gibi kokmaya başlıyordu. Bu da farklı bir boyut. Kaçırılmalarda eğer ki kişi sürekli alınıp götürülüyorsa, dünya dışı varlıklardan yönlendirilen enerji evdeki frekansların ve elektronik eşyaların bozulmasına neden olabiliyor. Ama yanık lastik kokusu başka bir şeyi gösteriyor. Yanık lastik kokusu, ağır koku, kötü koku genelde negatif varlıkların ziyaret ettiğinin işaretidir.
Ben yaptığım araştırmalarda böyle bir mekana, böyle bir eve gitmiştim ve çok da az eşya olan bir evdi. Yani kirli bir ev de değildi, temiz bir evdi. Fakat bir yerden, bir duvardan inanılmaz kötü bir koku geliyordu ve aynı bu lastik kokusu, yanık lastik kokusu gibiydi. Ağır bir koku. Ve orada bir araştırma yaptık. Gereken temizlik yapıldıktan sonra koku uzaklaştı. Şimdi burada da bakın ne diyor? Yanık lastik kokusu gibi bir koku oluyordu ama sonra o koku karanfil, gül veya vanilya, yani düzeliyordu. Şimdi benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Eğer ki o lastik kokusuna, kötü kokuya negatif bir varlık neden oluyorsa, belki de bu hanımefendinin farkında bile olmadığı spiritüel koruyucu varlıkları var ve onlar gelip negatif varlığı uzaklaştırıyorlar olabilir ve geride pozitif varlıklardan güzel bir çiçek kokusu veya vanilya kokusu kalıyor. İşte bu nedenle bugün daha Instagram'da bir röportajda, bir söyleşide aynı şeyden bahsettim. Metafizik varlıklardan dediler nasıl korunacağız? Yani negatif metafizik varlıklardan nasıl korunacağız? Korunmadan önce onların gelmesine engel olun dedim. Ve nasıl engel olacağız? Öncelikle bulunduğunuz, yaşadığınız evin çok temiz olması gerekiyor. Evde fiziksel temizliğin yapılması gerekiyor. Ve bir de tabii bu kedicikler o varlıkları kovuyorlar. O da ayrı bir şey. O da işin ayrı bir yöntemi. Evet ve bakın doktor hanım ne diyor? Bazen kedim çok korkup hırlamaya, bazen de köpeğim hareketlenmeye başlıyordu. Tabii çünkü kediler, köpekler ve genel olarak hayvanlar, kuşlar da çok hassas ve belirli kuş tipleri çok hassas. Bu metafizik değişiklikleri, ziyaretçileri hemen görüyorlar, hemen saptıyorlar ve uzaklaşmasını sağlıyorlar. Sahiplerini koruyorlar. Yani köpekler için koruyucu, bekçi filan derler ama kediler de aynı şekilde koruyucu, kediler de aynı şekilde bekçi ve sadece fizik tehlikelerden değil, metafizik tehlikelerden de sahiplerini koruyorlar. Ve doktor hanım devam ediyor. Bir keresinde ne olduğunu bilmediğim bir şeyle karşılaştım. Belki siz cevap verebilirsiniz. Bir gece uykumda Rab demeye başladım. Neden bilmiyorum. Sonra onu Allah'a çevirdim. Al derken enerjiyi tepeme, lah derken göğsüme vurdurdum. Yani bir tür gene bu da Son derece manevi bir tecrübe bence. Böyle bir teknik var mı bilmiyorum ama ben sanki biliyor gibiydim. Ve ilk defa göğsümden fırladım. Yani göğüs bölgesinden astral çıkış yaptı sanıyorum. Katman katman ışıklar içinde bir yerlere gittim. Sonra duraladım, yüzer gibiydim. Ağır çekim ve nabız gibi atan bembeyaz ışıltılı bir bulut gibi bir şey gördüm. Canlıydı sanki ve onu görünce çok sevindim. Seni arıyordum dedim. Burada mıydın? Seni çok özledim. Sonrasını hatırlamıyorum. Bir keresinde evde televizyon seyrederken rüzgar sesi gibi bir şey duydum. Ve yanımda 1 metre boylarında mavi bir üniforma giymiş, kafasında mavi şapkalı bir varlık belirdi. İçinde S harfinin çok olduğu bir kelimeyi tıslayarak söyledi ve beni tehdit etti. Ben de çok sakin onu kovdum. Yine aynı rüzgar sesiyle gitti. Sonra kendime şaşırdım. Hiç korku duymamış, olağan bir şey yaşamış gibiydim. Evet, mavi üniformalı varlık düşündürücü ki eğer melezlerden mi bahsediyoruz acaba yoksa başka bir varlıktan mı bahsediyoruz? Ve daha önce de birkaç defa vurguladım. Nedense dünya dışı varlıklar genelde üniforma giyer halde kendilerini gösteriyorlar. Ve genelde bu ya mavi ya lacivert ya da kırmızı renklerin ağırlıkta olduğu bir üniforma olarak belirleniyor. Neden uzaysal varlıklar bizden pek çok açıdan farklı olmaları beklenirken neden insanlarınkine benzer üniformalar giyiyorlar? Şimdi burada yine birkaç olasılık var. Birincisi, insanların gözüne tanıdık gelebilecek, insanların gözünü yadırgatmayacak, onları rahatsız etmeyecek bir hologram ve görüntüye bürünüyor olabilirler. Bu bir. İkincisi, biliyorsunuz son birkaç videoda bazı olayları paylaştım ve dendi ki uzaylılar bizi gökyüzünde aramayın, biz yer altındayız. Uzun zamandan beri dünyalılarla insanların ortak kullandığı yeraltı üslerinden bahsediliyor. Bu yeni bir bilgi değil. Ve işte bu yeraltı üslerine götürülen insanlar, kaçırılanlar, orada hem uzaylıları, yani insana benzeyen uzaylıları, hem grileri hem de reptilyanları gördüklerini söylüyorlar. Ve garip bir şekilde hem griler, hem insanımsılar, hem de reptilyanlar üniforma giyiyorlar.
Yani aslında acaba bizim gökyüzünden geldiğini düşündüğümüz bu ziyaretçiler tam tersine yerin altından mı çıkıyorlar? Üniforma giyiyor demek kendini bir şekilde kamufle etme ihtiyacı da olduğunu gösterir. Yani soğuğa sıcağa karşı her neyse. Ve eğer kamufle etme ihtiyacı varsa dışarıdan gelecek fiziksel etkilere karşı kendini kamufle etme ihtiyacı varsa bunun birinci nedeni biyolojik bir varlık olduğunu düşünebiliriz. İkincisi de bu kadar sık tekrarlanan, şaşırtıcı bir biçimde bu kadar çok sık tekrarlanan bu üniforma durumu bunların bir kontrol mekanizması içinde olduğunu, bir grup bilincine ait olduklarını, bireysel hareket etmediklerini gösterir. Yani sanki bir yerden kontrol ediliyorlar, bir yerden emir alıyorlar ve belli bazı kurallara uymak zorundalarmış gibi geliyor bana. Ve çok uzun zamandan beri devam ediyor bu üniformalı uzaylılar meselesi. Dünyanın her yerinde nedense üniformayla görünüyorlar. Sanki resmi bir göreve gelmiş gibi, bir araştırma görevine gelmiş gibi. Biliyorsunuz, grup halinde araştırma yapan insanlar genelde bulundukları coğrafyadan uzak bir yere gittiklerinde birbirlerini kaybetmemek için parlak renklerde, belirli renklerde ya tulum giyerler ya bir yelek giyerler doğaya çıktıklarında ki kendilerini kolayca bulmak için. Acaba bununla ilgili bir mantık mı var? Ve bütün bunları düşünüp de bütün bunların olabilme ihtimalini göz önüne aldığımızda da o zaman uzaysal varlık dediğimiz şeylerin aslında insanlar gibi düşündükleri sonucuna varıyorum. Yani belki de uzaylı veya işte dünya dışı dediğimiz varlıklar aslında dünya içi varlıklar olabilir. Pekala. Sohbetlerimize devam edeceğiz. Yine sizlerden gelen mesajları okumaya, değerlendirmeye ve sınıflandırmaya devam ediyorum. farahyurdozuistanbul@gmail.com. Görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.